Dede, hadi çıkalım artık buradan, üzerime üzerime geliyor. Kafamızı toplarız biraz.
Yapmam gereken bir iki iş var oğlum. Onları halledelim, çıkarız ha.
Dede ne işi Allah aşkına, boş ver. Şimdi iş mi düşünülür bugün?
Oğuz. Ethem amca. Sizden çok özür dilerim.
Nehir, bence bugün bir şey konuşmayalım.
Konuşalım Oğuz. Ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Biz de çok şaşırdık aldığın bu karara.
Nehir, keşke bu kararını daha önce bize söyleseydin.
Ethem amca, gerçekten çok söylemek istedim. Ama bir türlü fırsatım olmadı.
Oğuz haklı kızım. Bugün bunları konuşmanın zamanı değil.
Ethem amca, çok özür diliyorum. Biliyorum sizi hayal kırıklığına uğrattım. Ama o sözleşmeyi imzalamak zorundaydım. Ailem için imzalamak zorundaydım. Biliyorum sizin bütün planlarınızı yıktım ben. Özür dilerim.
Bak kızım, bugün Sencer'in yanında benim gururum kırıldı. Eğer daha önceden söylemiş olsaydın, bu kadar zorda kalmazdım. Her şey yine senin istediğin gibi olurdu. Ama böyle hazırlanıp yanına gidince her şey daha kötü oldu. Neyse hadi gidelim artık.
Dede ne oldu?
Sencer arıyor.
Açma. Dede boş ver, açma.
Bak evlat, kaderden kaçılmaz. Alo.
Ethem, nasılsın?
Ne istiyorsun Sencer?
Bak ne diyeceğim. İş hayatı bu. Kazançlar olur, yenilgiler olur. Bir gün gelir yine karşı karşıya geliriz. Bakarız o zaman şartlarımız uyarsa yine beraber bir iş yaparız. Ama sakın bir daha çoluk çocuğun gazıyla planlar yapıp grand tuvalet giyinip karşıma gelme. Ben düşmanın bile kalitelisini severim Ethem.
Sencer!
Dede, dede.